Merhaba sevgili izleyenler, Göleli Kadınlar Kooperatifindeyiz. Esenyurt'ta Ardahan'ın Göle ilçesinden çeşitli sebeplerle buraya gelmiş olan, göçmüş olan kadınlar bir araya gelip kooperatif kurdular. Ve burada el emeğinden, hamur işlerinden, eriştelerden, Göle'nin otlarından pek çok üretim yapıyorlar. Birlikte dayanışmayla burada bu kooperatifi var ediyorlar. Biz de kadınların hikayelerini ve kooperatifin çalışmalarını ekranlarınıza getiriyoruz. Evet, Göle Kadın Kooperatifi'nde Türkan Hanım'la beraberiz. Ee, Esenyurt'tayız. Göle Kadın Kooperatifi'ne bizi davet ettiniz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, Ardahan'a bağlı Göle Köyü'nün ve Göleli kadınların oluşturduğu bir kooperatif bu ama asıl hikayesini sizden dinleyeceğiz tabii. En başından beri buradasınız. Ee, neler yapıyorsunuz burada?
Öncelikle hoş geldiniz. Esenyurt'umuza sefalar getirdiniz. Evet, bir kadın e, kadın meclisi derneği ve kadın kooperatifi ve aynı zamanda da e, bir kadınlar olarak bir sohbeti gerçekleştirmemizde çok büyük bir keyif aldım. E, ben Türkan Deli, Ardahan Göle, E, doğumluyum, e, evliyim, üç çocuk annesiyim ve bir eğitimci eşiyim. E, kendi köyümde hemen hemen okuyan ilk kız çocuklarından birisiyim. Ortaokul, lise, memleketimizde Ardahan'da, Üniversite Atatürk Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunuyum. Daha sonra iki bin dörtten beri de mali müşavirlik yapıyorum, ofisim var ve aynı zamanda bilirkişilik yapıyorum. Dediğim gibi ilk okuyan kız çocuğu, sonra aile, evlendiğim ailede ilk çalışan kadın. E, tabii kadının ekonomik olarak ayaklarının üzerinde durması kadar e, güzel bir şey değildir. Bu bireysel olarak çok güzeldir ama düşündüm bu bireyselliği biraz da toplumsal fayda dönüştürme noktasında e, sivil toplum örgütü, yöre sivil toplum örgütleri içerisinde görev almaya başladım. Önce ilçe e, derneğimizde, daha sonra ilçe federasyonumuzda erkeklerle birlikte. E, sonra orada bir eksiklik gördük. E, kadınların maalesef temsiliyet noktasında çok çok ama eksik olduklarını gördük ve biz de dedik ki sadece kadınlarda oluşan kadın temsiliyetini hak eden bir kurum oluşturalım. İstanbul Göle Kadın Meclisi Derneği. iki bin on yedi sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde kurduk.
Hmm, ne kadar güzel bir gün.
Evet, özellikle.
Hı hı.
E, bu Kadın Meclisi Derneği'nin kurur, kurarken kadınların tanışması, dayanışması, kadın gücünü, kadın emeğini e, toplumsal faydaya dönüştürmekti amacımız ve bu amacımızı da gerçekleştirdiğimize inanıyoruz. Çünkü e, dönüp geriye baktığımız zaman özellikle kendi bölgemizin Ardahan ilinin Göle ilçesinin elli iki tane köyü var. Mahallelerle birlikte elli dört tane. Oradaki okuyan çok başarılı kız öğrencilerimiz var. İşte nerede okuyorlar? İlkokulu köylerinde okumuşlar. Daha sonra Y K S sınavlarına girmişler. Farklı illerine gitmişler, illere gitmişler. Fen liselerine, sosyal bilimler, Anadolu liselerine ama dezavantajlı çocuklardılar.
Hı hı.
Biz onlara e, burs imkanını vermeye çalıştık. İlk kurulduğumuz günden itibaren otuz yedi öğrencimize burs verdik. Sonra her yıl sayılarını arttırarak son üç yıldır da yetmiş altı tane öğrencimize burs veriyoruz.
Peki bu Göleli kadınlarla, hani kadın meclisini kurdunuz, nasıl yani buluştunuz, nasıl bir araya geldiniz? Şimdi de burada çok fazla yine Göleli kadın var. O komşuluk ilişkileri nasıl gelişti?
Kadın Meclisi'ni kurduktan sonra e, dedik ki bu kadınlar bu kadar fedakar, bu kadar e, özverili, o zaman üretken, o zaman bu üretkenliğini, fedakarlığını biraz da kadınların kendi açısında kullansınlar diye kadın kooperatifini kurduk.
Üretken. Hı.
Yine Esenyurt'ta ilk kadın kooperatiflerinden birisi.
Hı hı.
E, e, kooperatifi de iki bin yirmide kurduk ama yirmi birde faaliyete geçti.
Kooperatif hangi yılda kuruldu? Tam pandemi zamanı aslında.
Tam pandemi zamanı, evet.
Hı hı.
E, burası şu an bulunduğumuz yer Esenyurt Belediyesi'nin mülkü.
Hı hı.
E, biz o zaman işte e, Esenyurt Belediye Başkanı aynı zamanda hemşerimiz Kemal Deniz Bozkurt da e, burayı kiralama yöntemiyle, resmi yollarla e, kendisinden işte belediyeden tahsis ettik.
Hı hı.
E, burası kullanılmıyordu. Çok atıl durumda bir yerdi. Sonra işte onu gördüm. Kadınlar gerçekten de bir eliyle hani beşik sallar ya, diğer eliyle dünyayı sallayabilecek güce sahipler.
Hı hı.
O atıl durumdaki yeri şu an bu hale getirdiler.
Hı hı.
Şu an hali hazırda altı yedi tane kadın arkadaşımız burada çalışıyor. Ee, hani Türkiye şartlarına göre çok e, doyurucu olmasa dahi en azından sosyal güvenliklerini yatırıyoruz ve az da olsa bir böyle ev harçlıklarını elde ediyorlar.
Hı hı.
Ee, büyüdükçe sadece Göle'nin kadınları değil, dezavantajlı olan tüm Esenyurt'ta yaşayan kadınları da bu kooperatifin bünyesinde istihdam etmeyi başladık ve hedeflerimiz o yönde.
Nasıl karar verdiniz burada neler yapılacak, işte hamur, erişte, salça, yani o, onu, o kararı nasıl verdiniz üretimde neler olacağını?
Ee, şimdi biz şey Kadın Meclisi'ni kurduğumuzda işte burs projemize başladığımız zaman bursun kaynağını nasıl oluşturabiliriz diye düşündüğümüzde dedik ki kendi yöremize ait işte hamur işi ürünlerimiz nelerdir? Onları yapalım dedik. İşte kete, feselli, mantı, lavaş, kaymaklı ekmek, e, helva, köylerde e, bayramlarda annelerimizin yapmış olduğu bayram pastaları, bunları yaptık Kadın Meclisi'nde.
Hı hı.
E, tanıtım günleri oluyordu. Bunların satışını yapıyorduk. Şimdi yine kooperatifte de bu şekilde bu kendi hem yöremize ait ürünleri hem de farklı yörelerdeki kadınların üretmiş oldukları ürünleri alıyoruz. Örneğin bizim Ardahan Göle'ye yakın olan Erzurum Şenkaya ilçesi var.
Hı hı.
Oradaki kadın kendi bahçesinde üzümünü topluyor, pes şeyini yapıyor, pekmezini yapıyor. Biz oradaki pekmezi getiriyoruz. İşte şey Gaziantep'teki kadın salçasını yapıyor. O salçayı getirip burada satıyoruz. Yine Göle'deki kadın erişte yapıyor. Birazdan işte göreceksiniz.
Hı hı.
Eriştesini soba ateşinden ekmeğini pişiriyor, sonra kesiyor, sonra onu e, güneşin sert güneşten kurutuyor, buraya gönderiyor.
Hı hı.
E, hem kadın emeğini taçlandırıyoruz hem de o kadın kendi, özellikle çocukların, kadın ya da kadınlar kendi çocuklarının eğitimlerine kendi emekleriyle katkı sunuyorlar. Yine sadece mutfakla kalmadık, projelerimizden Kadın Meclisi'nin bir tiyatro grubunu kurduk. Tiyatroda iki tane oyun çıkarttık ve o oyunda da e, arkadaşlarımız burada Kadın Meclisi'ndeki olan arkadaşlarımız bizzat rol aldılar.
Hı hı.
Bu oyunları işte gerek İstanbul içerisinde gerek İzmir Büyükşehir'e, Ankara Çankaya'ya, yine Ardahan'a götürdük oyunlarımızı.
Hı hı.
İşte şu Türkiye'deki siyasetten dolayı yaklaşık bir yıldır kültür sanata dair projelerimiz tamamen durma noktasına geldi. Ee, ama biz üretmeye devam ediyoruz. Kendi bölgemizin e, endemik türü bitkilerinden getirip buraya E, satışını yapıyoruz. O satış gelirlerinde de burs bütçemize aktarıyoruz.
E, yerel yönetimler şimdi dediniz son bir yıldır işte Esenyurt Belediyesi malum kayyum altında. E, ama e, normal şartlarda özellikle kooperatifler için hani burada kadın emeğinin güçlendirilmesi için yerel yönetimlerin desteği çok önemli değil mi?
Şu an işte burasının sözleşmesi bitmiş.
Hı hı.
Burası dediğim gibi Esenyurt Belediyesi'nin e, şey mülküdür. Yani biz neden düşünelim her an burada durumumuz ne olacak diye. Biz bizim bunu düşünmememiz gerekiyor.
Hı hı.
Bunu yerellerin gelip işte hani eksikliklerimizi giderme noktasında aslında destek olmaları gerekiyor ki biz daha çok kadını buraya getirelim.
Evet, evet, evet.
Daha çok dezavantajlı kadınları hayatın içerisine katalım.
Hı hı.
İşte Göle Kadın Kooperatifi Esenyurt'ta e, ayakta durabiliyorsa, sürdürülebiliyorsa öncelikle kendi hemşerilerinin dayanışmasından kaynaklanıyor.
Hı hı.
E, Göleliler hem Göle Kadın Meclisi'ni hem Göle Kadın Kooperatifini işçileştirdiler kendi işlerinde.
Hı hı.
Dolayısıyla sahiplendiler ve e, maddi ve manevi desteklerini hiçbir zaman e, kesmediler. O yönden biz biraz daha şanslıyız diye düşünüyorum.
Burası sizin bir hayalinizdi. Bundan sonra nasıl bir hayaliniz var?
Yani sadece Göle'yle kalmamak gerekiyor. Esenyurt'taki kadınlara da bu alanı açmak gerekiyor. Açmak için de biraz önce dediğiniz gibi yerel paydaşların destek olması gerekiyor. Gelişen çağda, gelişen dünyada nüfusun yüzde kırk dokuzunu oluşturan kadınların atıl durumda kalmaması gerekiyor. Mutlaka kadınların da toplum içerisinde olması gerekiyor. Çünkü kadın eğer e, eğitimde, e, sosyal hayatta, eğitim hayatında, iş hayatında başarılı olursa sadece kendisi için aslında ışık yakmıyor. Kadın üretkenliğiyle toplumsal hayatta bir dönüşüm yapıyor. E, sözüyle toplumsal hayatın önünü açıyor. Dolayısıyla kadının mutlaka tam da e, toplumsal hayatın öznesi olması gerekiyor. Bunu sadece söylemlerle değil, bu söylemin eyleme dönüştürülmesi gerekiyor.
Peki Türkan Hanım, son olarak burada bu kadar üretim var içeride, şimdi hummalı çalışıyorlar. Bunlar peki kimlere nasıl ulaştırılıyor? Yani kimler gelip yani üretmek kadar sonuçta bir tüketim de olması lazım ki burası dönsün. O tüketim ayağı nasıl?
Bir şekilde insanlara ulaşabiliyoruz. Bunu da işte sosyal medya ayağından şey yapıyoruz.
Hı hı.
Daha doğrusu insanlar bize ulaşıyor. Çünkü yapmış olduğumuz işin içerisinde herhangi bir bireysel ticaret mantığı yok.
Hı hı.
Buradaki işin sonucunda e, oluşabilecek kar da bir kadın emeğinin taçlandırması, iki eğitime aktarılmak var.
Hı hı.
Bunu da toplumumuz bu yönde çok e, vefalı ya da çok duyarlı olduğu için onlar gelip bizi buluyorlar.
Duyarlı. Hı hı. Ama yine de ben bir e, buradan da çağrı olsun, bir kooperatif pazarı, kooperatifçiler pazarı da olabilir yine bu bölgede.
Kesinlikle.
Hı hı.
Hatta sadece bu bölgede değil, aslında Esenyurt'taki kadınların, kadın emeğinin pazarlayabilecekleri Ya İstanbul'da büyük bir pazarın olması gerekiyor ya da pazar ağının aslında yurt dışında böyle bir pazar ağının oluşması gerekiyor. Yani kadın ne yapacak?
Hı hı.
Elindeki el örgüsünü yaptığı zaman bunun eğer yurt dışı pazar ağı olursa zaten çok katma değeri çok yüksektir.
Hı hı. Peki Türkan Hanım, biz yavaş yavaş o zaman üretim alanına doğru geçiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz kadınları, kadınlara söz hakkı verdiğiniz için, kadınların kendini tanıması, tanıtması noktasında biz çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, sağ olun. Haldır haldır ne yapıyorsun?
Haldır haldır nargile ekmek yapıyorum. Bizim köyün gevreği.
Nasıl öğrendiniz ilk bu gevreği yapmayı? Kaç yaşında yapmaya başladın?
Böyle elli yaşında ben yaptım başlama.
Daha önce yapmadın mı hiç çocukken?
Daha önce hiç yapmadım çocukken. Annelerimiz yapardı. Sadece yemeği biliyoruz, yapmayı bilmiyorduk.
Ha. Siz de Göle'den mi geldiniz Esenyurt'a?
Ben de Göle'de on beş yaşında gelin olarak Esenyurt'a geldim.
elli yaşında peki nasıl başladınız burada böyle yapmaya?
Vallahi Türkan Hanım'ın eline düştük. Ondan sonra başladık. Bu kadın kooperatifine girdik.
Daha önce hiçbir yerde çalışmış mıydınız?
Ben on sekiz senelik esnaflık yaptım.
Peki esnaflık mı daha iyi, burada böyle kadınlarla kooperatifte olmak mı?
Vallahi esnaflık daha iyi, bu çok zor iş.
<laughs>
Yani esnaflık daha
O zaman oturuyordun, alıyordun, satıyordun.
alıyordum, satıyordum, taşıyordum, getiriyordum. Ama bu hamur işi bayağı zor bir iş.
Hı hı. Ama siz burada bayağı çok üretiyorsunuz.
Vallahi Allah çok şükür üretiyoruz yani. Sabahtan başlıyoruz bazen hamuru, akşama kadar hamur açıyoruz.
Hmm.
Öğrencilerimize burs vermek için öyle devam ediyoruz. Allah sonumuzu hayretsin şeye kadar gidene kadar.
Sence günde kaç tane hamur açıyorsundur böyle?
Bazen elliyi buluyor, bazen altmışı buluyor.
Her kaçta geliyorsunuz buraya her gün? İş gibi mi, mesai gibi mi?
Evet, sabah saat dokuzda. yedide çıkıyoruz, sekizde çıkıyoruz. Bazen oluyor, oluyor altıda çıkıyoruz. Yani pek altıda çıktığımız olmuyor da.
Hı hı.
Yani bazen oluyor altıda çıkıyoruz. İşimiz olduğu zaman dokuza kadar kalıyoruz. Eğer sipariş miparişimiz olduğu zaman.
Hı hı.
Peki sen hiç böyle başka komşularına falan söylüyor musun biz burada böyle böyle şeyler yapıyoruz diye?
Vallahi etrafımızdaki hepsini söylüyoruz. Bütün bayanlar biliyor. Yani etrafımızdaki söylüyoruz, sipariş alıyoruz.
Hı hı. Ha, onlardan da sipariş alıyorsunuz.
Tabii onlardan da sipariş alıyoruz. Bazen sipariş götürüyoruz. Mantı yapıyoruz, kete yapıyoruz, gevrek yapıyoruz, feseli yapıyoruz.
Sen en çok hangisini yapıyorsun?
Vallahi ben hepsinin yufkasını açıyorum, ustalar o tarafta.
Hmm. Sen yufkacısın.
Ben yufkacıyım.
Peki sen ilk ne zaman böyle hamur açmayı öğrendin?
Ben vallahi küçükken beri öğrendim.
Hmm.
Köydeyken sacda pişiriyorduk köyde.
Hı hı.
Haliyelerimiz buradaydı.
Göle'deydin.
Göle'deydim evet. Göle'nin köyünde var, Güniz köyünde. Orada alıştık hamur açmayı, pişirmeyi.
Hı hı. Nasıl geldiniz peki Esenyurt'a, İstanbul'a?
Esenyurt'ta evlendim. Bir senelik gelindim, buraya geldim.
Hmm.
Burada da çalışmaya başladık. Sonra da evde durmak için, durmak hiç iyi değil.
Peki Türkan Hanım'la bu kooperatifle yolunuz nasıl kesişti?
Çok. Bizim Türkan Hanım'la e, bir yerde şeye gitmiştik, toplantı mı vardı, oturma mı vardı? Orada Türkan Başkanı gördük.
Hı.
Böyle işler yapıyordu. Ben o zaman yoktum.
Hı hı.
Ben de katıldım. Çok da memnunum katıldığımız için. Bari çalışıyoruz. En güzel sıkıntımız da gidiyor.
Hı hı.
En azından biraz da eve ekonomik de oluyor yani.
Hı hı. Tabii.
E, sigortamız yatıyor.
Sigorta da çok önemli.
Tabii ki evet, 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 evet.
Kendi ekonominin olması da çok önemli.
Onları için.
En azından çocukluğundan bak bildiğin şeyi şimdi tekrar burada sana bir geçim kaynağı.
Tabii ki evet, tabii ki ekmek yapıyoruz burada.
Hı hı.
Daha güzel yani bizim için.
Komşuluk nasıl peki Esenyurt'ta? Hep burada Göle bu bölge.
Göle. Evet, burası hep göle. Yabancı da var ama göle de var. Burası en çoğunluk göle.
Hı hı.
Göleler olmuş. Biz burada da hep göle. Mesela arkadaşlarımız var Diyarbakır.
Hı hı.
Arkadaşlarımız burada var. Vanlı, bize yardıma gelenler, yardımsevenler çok oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani siz öğrenciler için uğraşıyorsunuz diye bize yardıma çok gelen var.
Peki ne olsa daha çok burada böyle iyi üretim olur, daha rahat olur.
Esmer abla malzemeleri falan geri kalan Vallahi bizim mesela tabii ki tabii ki mesela bize destek bizim Göleli olsun, komşularımız olsun, mesela diyelim bayanlar olsun, onlar bize destek verirse tabii ki biz daha güzel yerlere geliriz, daha güzel işler başarırız.
Mesela nasıl destekler olabilir sence? Hani mutlaka konuşuyorsunuzdur. Hı hı. Hı hı.
İnşallah sesimizi duyan olursa bize daha çok yardım ederler.
Hı hı. Böyle pazarlar falan oluyor mu hiç bu bölgede gittiğiniz?
Pazarlar çok var ama biz hiç pazarlara çıkmıyoruz. Ha, bizim pazarlar yok.
Hı.
Sadece kooperatifte
Belki özel olarak yerel yönetimlerin kurduğu pazarlar falan olursa.
biz hiç pazara çıkmadık ama sadece tanıtım günlerine gidiyoruz. Bizim tanıtım günleri çok var.
Hı hı. Ne diyorlar mesela oraya gittiğiniz zaman en çok ne beğeniliyor?
Oraya en çok bizim bu ekmekler.
Değil mi? Biz de yedik vallahi çok güzel.
Hamur işi var. Çok beğeniyorlar. Vallahi çok. Bir de bizim pişi beğeniyorlar.
Hı hı.
Ee, o küçük ufak pişirdiklerimizden. E, bu feselliden, e, mantıdan.
Hı hı.
Mafişlerimiz de orada. Başkanım buraya sana zahmet.
Hı hı.
Bir de o mafişleri çok yapıyoruz. Ama tanıtım günlerinde çok gidiyor.
Hı. Bu mu mapiş?
Evet, mafiş o.
Hı.
Tanıtım günlerinde bunlar çok gidiyor. Tanıtım günlerinde hemen hemen üç çuval, dört çuval un harcıyoruz bunları yapmak için.
Çocukken köyde hiç düşünür müydün orada yaptığımız yufkalar bir gün böyle meşhur olacak, istenecek, değil mi?
Yok. Yok. <laughs> Yok.
İnsan elinin altında olunca o kadar şey olmuyor.
Ha, tabii ki bir de e, Türkan Başkan'la tanışmasak zaten böyle işlere de giremezdik. Hani kendimiz evdeydik yani.
Hı hı. Tabii ki emeği çok büyük.
Tabii ki başkanımızın emeği çok güzel.
Hı hı. Ama siz de burada o emek sürsün diye hepiniz aslında.
Tabii ki biz de canla şeyle çalışıyoruz.
Biri yani Türkan Hanım vesile olmuş ama siz de aynı şekilde burada.
Evet. Biz de aynı şekilde yani biz de canla şeyle güzelle çalışıyoruz. Yani şeylik yok. Yoruluyoruz ama güzel yorucular. Çok güzel yorucular oluyor ama yoruluyoruz.
Hı hı. En azından kafanız rahat biraz daha.
Tabii ki evet.
Patronluk yapan yok.
Yok.
Hı hı.
Kendi iş yerimiz gibi.
Tabii. Tabii.
dokuzda geliyoruz, altıda çıkıyoruz. Bazen ama işimiz çok olursa yedi, sekiz buluyor yani.
Kooperatifle yolunuz nasıl kesişti? Nereden geldiniz? Ne yaparsınız?
Valla Gökçe Hanım'ı tanıyordum ben. Ee, kız kardeşiyle komşuyuz. Ee, burada mantı yapıyorlardı. Tesadüfen geçerken uğradım. Yardım ettim bir gün. Sonra kız çocuklarını hani okuttukları için, burs verdikleri için hoşuma gitti. Çünkü ben de bir kadınım, bir anneyim ve iki kız annesiyim.
Hı hı.
Destek amaçlı bir on gündür katılıyorum. Ablalarıma yardım ediyorum.
Hı hı.
Mantı yapıyorum, ekmek yapıyoruz. Ben de yirmi iki yaşında öğrendim ekmek açmayı.
Hı.
Kayınpederim sağ olsun. Sen bilmiyor musun kızım dedi. Bilseydik dedi seni gelin almazdık dedi.
<laughs> Ekmek almıyor.
Ondan sonra yani hani köyde ben on bir yaşında geldim İstanbul'a.
Hı hı.
Bilmiyordum yani, Allah var. Bizde tandır var çünkü. Hataylıyım ben.
Hı hı.
E, burada öğrendim e, ekmek açmayı, mantı yapmayı komşularla.
Hı hı.
E, yardımlaşmayı seviyorum. Hoşuma gidiyor. Hanımlara destek amaçlı gücüm yettiği kadar gelmeye çalışacağım inşallah.
Hı hı. Peki siz daha önce hiç böyle hamur falan, yani böyle para olarak ya da bir iş olarak yaptınız mı?
Hayır, yapmadım.
Öyle evde kendinize.
Yapmadım. Sadece bir eczacı hanımım var.
Hı.
Çok bir hanımefendi destek oldu bana yıllarca ama sarma sarıyordum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hiçbir karşılık beklemeden.
Ama ne kadar güzel yani siz dediniz ki ben yirmili yaşlarımda öğrendim aslında bu hamuru.
Hı hı.
Evde yapıyordunuz.
Hı hı.
Şimdi burada hem sohbet ediyorsunuz hem de pek çok kız çocuğuna katkıda bulunuyorsunuz.
Evet. Hep e, bugüne kadar gönül olarak yaptım. Yani hamur işi çok yaptım.
Hı hı.
E, okullarda aile birliğinde görev aldım e, yıllarca.
Hı hı.
Hep kermeslerde işte gözleme, sarma, o tarz şeyler, ekmek arası köfteler. Hep böyle hani faydalı olabileceğim şeyler.
Hı hı.
Yani hiçbir şekilde karşılık beklemeden.
Hı hı.
Yani çünkü parayı her zaman bulabilirsin ama insanlığı, komşuyu, arkadaşı hiçbir zaman bulamazsın yani. Benim için çok önemli.
Burada da sizin yörenin yine e, otları, erişteleri var ama ben isimlerini bilmiyorum. Bize anlatabilir misiniz? Burada neler var, nasıl geliyor?
Şimdi bu bizim bölgenin endemik türü bitkisi olan kımıdan yapılan turşu, kımı turşusu. Ee, ilkbaharda e, Haziran, Haziran ayının sonlarına doğru kadınlar işte bu bitkiyi tarladan toplar. Sonra getirip ayıklar filan turşusunu yaparlar. Biz orada hem kadın için bir e, ekonomik olarak bir değer oluşturuyoruz. Hem de bunları getirip buradaki hemşerilerimizle buluşturup burs bütçemize e, şey katkı oluşturuyoruz.
Hı hı. Diğer otlar?
E, bunlar şey ısırgan otu, yani ısırgan otunu hemen hemen herkes biliyor.
Hı hı.
Yine doğal olarak hem çayı hem de çorbası yapılıyor. E, şu evelik, evelik evet, böyle bağ şeklinde.
Evelik. Hı hı.
E, bunun da yine çorbası oluyor. Çok güzel ama özellikle bizim bölgenin kaz e, yemeğinin suyuyla yapılıyor.
Hı.
Çok güzel. Yani ıspanağın organiği, tamam mı?
Evet. Ha.
Çok lezzetli.
Mis gibi de koktu.
Evet, mis gibi kokuyor. Hem dediğim gibi kadınlara bir katma değer hem de bunu e, burs bütçemizin e, bütçesini oluşturmak.
Hı hı.
Şu Gaziantep'ten geldi. Kadın kendi evinde yapmış.
Hı hı.
E, salça, biber salçası, acı ve tatlısı. Şu erişte, erişte de Göle'den geldi.
Erişteler?
Yine kadınlar orada işte şeyde sobanın ateşinde ekmeğini pişiriyorlar. Sonra kes, kestikten sonra e, Göle'nin o soğuk ayaz, ayaz güneşinde de kurutuyorlar.
Hı.
Yani bu aylarca kalsa herhangi bir özelliğinde bir şey kaybetmiyor. E, çok da lezzetli.
Siz gidip geliyor musunuz Göle'ye?
Tabii ki ben her yıl gidiyorum.
Siz öyle gittiğiniz zaman mı buluyorsunuz bunları?
Ee, ya ben Göle'yi çok seviyorum. Yani yılda en az bir dokuz on kez giderim. Yazın da gidiyorum, bir, bir buçuk iki ay kalıyorum.
Hı.
Ee, Göle'nin köylerine hakimim. Ee, özellikle hangi köyde hangi kadın dezavantajlıysa onları biliyorum. Özellikle dezavantajlı kadınlara ulaşmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu gelenler hepsi genellikle işte dezavantajlı kadınların ürünü.
Hı hı.
Şu da buğday, hakiki kırmızı buğday denilir. Bu da Hoçvan. Ardahan'ın merkeze bağlı Hoçvan nahiyesinde geldi. Üretici buğdayını tarladan e, hasatını yaptıktan sonra değirmenine götürdü. Değirmende de direkt un olarak bize gönderdi. Kırmızı buğday.
Hı.
Şu da kavılca.
Hı hı.
Kavılca unu duydunuz bilemiyorum. Bir de yine bir buğday türü bu da.
Yok, hiç duymadım. Hı hı.
E, çok güzel ekmekler oluyor bunlarda.
Hı hı.
Hepsi böyle sağlık açısından.
Siz burada bu unları kullanıyor musunuz?
Tabii bunları kullanıyoruz. Onları kullanıyoruz.
Hı hı.
Ee, şu şu bal, bal da yine küçük aile işletmelerin kendi işletmeleri aileler için arılarından aldıkları ballardır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, sağlıklı, şekersiz bunları getiriyoruz. Hem o ailelerin işletmelerine katkı olsun hem de buraya getiriyoruz.
Hı hı.
Ee, pekmez, yine pekmezinde bizim orada yok ama ilçe Erzurum ilinin e, Şenkaya ilçesi vardır. O ilçede işte bağ bahçeler vardır, üzümler vardır. Kadınlar kendi bahçesindeki üzümlerden dut pekmezi yapıp bize gönderiyorlar.
Hı hı. Bayağı çok ürün var ya, pekmez, bal, otlar, katmerler, pişiler, maşallah.
Bal, otlar tabii, tabii. <laughs> Tabii.
<laughs>
<laughs> Ya yani kadının elinin altındaki her ürünü katma değere dönüştürmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Tekrar ellerinize sağlık.
Çok biz teşekkür ediyoruz.